Sınav sonuçlarının açıklanmasının ardından öğrenciler tercih listelerini hazırlamak için çalışmalarını ve araştırmalarını hızlandırdılar. Bugün de programımızda üniversiteleri, meslekleri ve bölümleri tanımaya devam edeceğiz. Bize eşlik eden konuğumuz bugün İstanbul Topkapı Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Emre Alkin. Hoş geldiniz yayınımıza.
Çok teşekkür ediyorum, sağ olun. Namı diğer lastik ayakkabılı rektör Bey.
Evet.
Çünkü kampüs binası o kadar büyük ki mecburen içeride lastik ayakkabılarla ancak dolaşmak zorunda kalıyorum.
Buradan sahada olduğunuzu anlıyoruz.
Evet, sahadayız hep sürekli, doğrudur.
Öğrencilerin arasında olduğunuzu anlıyoruz. Ben size ekonomist ve akademisyen olarak duyuracaktım. Siz daha samimi bir açıklamayla başladınız.
Sağ olun.
Hoş geldiniz yayınımıza.
Çok teşekkür ediyorum.
Sizden İstanbul Topkapı Üniversitesi'ni tanıyacağız elbette. Yerleşkeleriyle başlayalım isterseniz.
Tabii.
İstanbul'da özellikle öğrenciler şimdi tercih yapacaklar, merak ediyorlar. Biraz da şehrin içinde de olmak istiyorlar. Buyurun dinleyelim sizden.
Efendim, mütevellit başkanımız Sayın Nihat Kırmızı'nın bir vizyonu var. Bu vizyon da şöyle: İstanbul çok çok eski bir şehir. Hatta üzerine kitaplar yazılmış bir şehir. Bu üzerine kitaplar yazılmış şehrin merkez noktalarındaki 5 yerleşkede bir üniversite yaratma hayali vardı ve önemli olan hayal etmekti, hayata geçirmek. Sayın Nihat Kırmızı'ya teşekkür ediyoruz ki hayata geçirmiş. O bu işleri yaptıktan sonra ben geldiğim için hani tebrik etmekten ondan sonra kendimi alamıyorum. Şöyle, biz Topkapı Üniversitesi derken hakikaten Topkapı'dayız. Yani Topkapı surlarının tam yanındayız. Hani bazı üniversitelerimiz var, hani isimleri başka, hani yerleri başka ama 300 yıllık bir binanın içerisinde 59 bin metrekare civarında bir bina. O yüzden hani yürürken zorlanıyorum diye. Önemli fakültelerimiz burada ama bizim şehrin tarihi dokusu içerisinde Balat'ta da bir güzel sanatlar, tasarım ve mimarlık fakültemiz var.
Evet.
Muhteşem. Yani ben arada sırada ondan sonra arkadaşlarla beraber oraya gidiyorum. Orada toplantılarımı yapıyorum. Ancak bir de Bomonti'de, yani Şişli'de bütün gastronominin ondan sonra üretildiği yerde bir iki Michelin yıldızlı bir restoranımıza çok yakın bir yerde bizim 500'den fazla aşçı ve şef adayımız olan bir gastronomi kampüsümüz var. Çok büyük yani artık biz ona şey diyoruz, lezzeti arama ondan sonra kampüsü. Türkiye Spor Yazarları Derneği Levent'te, onun içerisine de Spor Bilimleri Fakültesini konuşlandırdık. Son sürpriz, Bahçeşehir'de bir muhteşem teknolojik kampüs yapmak üzereyiz. Dolayısıyla 5 tane kampüs var ve bu 5 kampüsün içinde bir de Yeni Bosna'da var. Hani herkesin bir şeyi vardır, hani acil durum binası. Bizim acil durum binamız da Yeni Bosna'daki bina. Ne zaman bazı yerlerde bir sıkıntı olursa hemen yedek olarak onu hayata geçiriyoruz. Dolayısıyla birazcık da Nihat Kırmızı Başkan'ın sigortacılığından gelme bir refleksle her zaman bizim bir B planımız var ve bu B planı içerisinde 15 bine yakın Öğrenci, 408 akademik personel, 200'e yakında idari personelle çalışıyoruz ve %51'i kadın, %49'u erkek. Yani bu bizim için çok önemli.
Güzel. Evet, öğrenci istihdamı da yapıyorsunuz diye.
Doğru yapıyoruz evet. 100'e yakın öğrencimiz var. Onların önemli bir kısmı kadın öğrencilerimiz. Ondan sonra kız demiyoruz, kızıyorlar artık. Biz ufak değiliz diyorlar. Ondan sonra ona hanımefendilerle çalışıyoruz. Hani amacımız şu, çok bölüm var bizde. Hani saymakla bitmez, programın da zamanı yetmez ama her şey olursunuz bizden. Yani şöyle diyeyim size, işte yönetim bilişim sistemlerinden mezun olursunuz, iktisatçı olursunuz, bankacı olursunuz, sigortacı garanti olursunuz, mühendis olursunuz, yazılımcı olursunuz, sağlık bilimleriyle alakalı meslek yüksekokulu'nda birçok bölümümüz var. Ama Türkiye Cumhuriyeti'ne yakışır hanımefendi ve beyefendiler olmaları için çalışıyoruz biz. O yüzden biraz yaklaşımımız farklı. Yani Topkapı Üniversitesi'nin farkı nedir derseniz, Topkapı Üniversitesi şunu kabul ediyor. İlhamın mesaisi yok. Yani dolayısıyla bizdeki mesailer, bizde öğrenci ve öğretim üyesi arasındaki münasebetler normal bildiğimiz klişeleşmiş tarzda değil.
Bu ilhamı almak için de ilgili lokasyonlara yakın olmayı da önemsiyorsunuz diye anlıyoruz.
%100, çünkü ulaşım eğer zor olursa ne yapacak öğrenci? Ulaşım zor olursa niye hocalarımız ondan sonra güle oynaya daha sabahleyin herhangi bir kahve içmeden direkt ben okula gitmek istiyorum desin ki? Yani
Bir de Güzel Sanatlar Fakültenizin mesela o semtte olması da özellikle kendilerini sanata ve tarihe yaklaştıracağını düşünüyoruz.
doğrudur.
Orası da ilham verici bir lokasyon.
Doğrudur.
Yine gastronomi de aynı şekilde. Şimdi ülkemize 2 tane Michelin yıldızı geldi.
Doğrudur.
Gerçekten gurur verici. Oraya yakın bir gastronomi.
Aslında 4 geldi, biz 2 Michelin yıldızlıya çok yakınız. Hani Fatih Tutak buradan selam.
Evet.
Ondan sonra şefe müthiş bir iş başardı.
Evet.
Nasıl diğerleri de başardı ama biz o lokasyonda, çünkü Bomonti'nin bundan sonraki İstanbul'un gastronomi durağı olacağını tahmin ederek o yatırımı oraya yaptı Sayın Nihat Kırmızı. Çok doğru da bir şey. Bu arada pardon, İstanbul'da tam merkezde ona Kanyon Alışveriş Merkezi'nin içerisinde Usla Akademi ile de 2000 metrekare içerisinde aşçı ve şef yetiştiriyoruz. Bu arada onu da söyleyeyim. Yani böyle bir, yani İstanbul'un en nokta ve inci gibi yerlerinde hep temaslarımız, ilişkilerimiz ve stratejik ortaklıklarımız var.
Evet, şimdi akademik kadro, idari personel, az önce rakamlardan bahsettiniz. Niteliğini de merak ediyoruz. Akademik personel seçerken nelere dikkat ediyorsunuz?
Çok şey var ama bir tane kriterimiz var. Mesela üniversite arası kurulun bir biliyorsunuz doçentlik sınavı var. Ve bu doçentlik sınavı yani öyle böyle değil. Yani bayağı kriterlerden geçmeniz lazım. Hani doçentlerimize orada hiç dokunmuyoruz. Yani diyoruz ki tamam ya sen oraya geçmişsen gel. Hani bekliyoruz ama profesörlerin kitap yazması lazım bizde. Yani bir profesörün kendi anlattığı dersle alakalı minimum bir kitaba, hatta İngilizce kitaba sahip olmasını hani tercihen yapıyoruz. Bu bir tercih sebebi bizim için. Şöyle bir şey, bizde zorlayıcılık yok. Mesela dış işlerinde, Milli savunmada veya ülkenin en gerekli fonksiyonlarında yıllarını vermiş, emeğini vermiş, akademik aynı zamanda kimliğe kavuşmuş olan insanlara ayrıca kucak açıyoruz. Çünkü onların tecrübeleri bize çok lazım. Maalesef üniversitede biliyorsunuz cübbeyi biz giydiremiyoruz. Bir YÖK mevzuatı var ve diyor ki yani cübbeyi giydirmeniz için minimum bir doktora sahibi olması lazım. O zaman biz diyoruz ki doktor, doçent ve profesör unvanlı olanların dışarıda meslek edinmişleri, önemli iş başarmışları da tercihen kabul ediyoruz. Ve üniversitemizde Cihat Yaycı Paşa dahil olmak üzere Mavi Vatan, efendim Semahat Demir hocamız gibi Amerika'da çok sayıda ödül almış, tıp, fen alanlarında çok sayıda ödül almış hocalarımız var. Dolayısıyla bu tip hocalarımızı özellikle profesör olanları tercih ediyoruz. Ama doktor öğretim üyelerinde de farklı şartlarımız var. Projeler bitirmiş, TÜBİTAK'la çalışmış, efendim Avrupa Birliği projelerinde çalışmış özellikle hocaları tercih ediyoruz ki öğrenciler proje yapmayı öğrensinler diye. Çünkü proje şöyle bir şey. Herkes her gün benim kapımı çalıyor. Benim kapım bu arada açık, herkese kahve ikram ediyorum. Kendi ellerimle öyle bir özelliğim var. Öğrencisi, velisi veya öğretim üyesi hiç fark etmiyor. Şahitler çok burada. Hocam çok müthiş bir projem var. Anlatıyor, diyorum ki evladım bu bir proje değil. Nedir peki hocam? Bu fikir. Proje olsa bunun zaman planlaması ve bütçesiyle bana gelmiş olurdun diyor. İlk dersi orada alıyor direkt olarak. Yani koşan atın gemini çekmiyorum. Hani koşan atı her zaman serbest bırakacaksınız ama bana diyor ki bir de bunu yapar mısın? Yani çünkü proje yaratmak, proje bitirmek her şeyden çok daha önemli. O işte demin Nihat Bey'le alakalı yaptığım tarifte yani hayal etmek güzel ama icra etmek çok önemli. Daha doğrusu hayalden icraata geçen bireyler lazım. Sayın Mütevelli Başkanı'nın vizyonu bu. Biz de böyle bireyler yaratmaya çalışıyoruz.
Evet, siz o koşan atın gittiği yollardan daha önce geçtiğiniz için siz ve grubunuz dolayısıyla yön gösterme konusunda rehberlik yapıyorsunuz yani.
Doğru, çok da hatalar yaptık gençlikte. Ondan sonra yani çok böyle yaşasın müthiş projeler diye başladığımız şeylerin çoğu nasıl diyeyim size çok umduğumuz başarıları elde etmedi. Ama ummadığın yerden nasibin çıkar. Yani yolculuğunuzun başladığı yerle bittiği yerle arasında bir geriye dönüp baktığınızda diyorsunuz ki ben umduğumdan daha iyi bir yere geldim diye. Ve emek hiçbir zaman heba olmaz. Bu meşhur biliyorsunuz 100 metre koşucusu Usain Bolt'un çok güzel bir sözü var. 4 yıl boyunca antrenman yaptım, 9 saniye koştum topu topu diyor. Sadece 9 saniye için. O yüzden 2-3 ay içerisinde böyle hay Allah başaramadım diye bırakmak isteyen gençlerimize ki delikanlılıkta, genç kızlıkta vardır bunlar normal. Biz diyoruz ki bir dakika, biz kendi hayatımızdan size örnek verelim. Kendi hatalarımızdan örnek verelim. Siz bizim hatalarımızı tekrarlamayın. Tabii ki kendi hatalarınızı yapacaksınız diye abilik, ablalık, amcalık, teyzelik Annelik babalık yok haşa. Anneler babalar tek, onlar başımızın üstünde ama en azından en fazla bizi gördükleri için kendi yaptığımız hatalar ve sevaplardan onlara örnekler vermeye çalışıyoruz.
Şimdi sizin kendi tecrübelerinize değindik. Az önce özellikle doktorasını yapan kişilerden de profesörlerden özellikle kitap çıkarmalarını beklediğini de söylediniz.
Doğru, doğru.
Şimdi sizin kendi kitabınız İktisada Yeniden Giriş. Tabii 3 kitabınız var da ben şimdi bir tane bunu seçtim.
15 kitabım var.
Bunlar şöyle sosyal sorumluluk projesi olarak gelirini bağışladığınız kitaplar arasında İktisada Yeniden Giriş kitabını benim dikkatimi çekti.
Tabii. Evet.
Ben kendim iktisada giriş dersi de aldım. Yeniden giriş konusunu merak ettim.
Anlatayım.
Özellikle çok kısa böyle değinelim isterseniz.
Tabii tabii çok kısa.
Buyurun.
Aslında onun bir önceki kitabı var. İktisattan Çıkış. İktisattan Çıkış kitabını yazdığımda bunun gelirini tamamıyla otizmli çocuklara bağışladım. Ya benim yani kitap yazarak zenginleşmek gibi bir amacım yok. Benim zenginliğim dostlarım, benim zenginliğim öğrenciler, benim zenginliğim onların anneleri, babaları, ailem vesaire falan. Buradan hani elde ettiğim bir saygınlık varsa eyvallah, benim için çok önemli. İktisattan Çıkış kitabı tamamen kapitalist sistemin nasıl yozlaştığını, aslında kendi kendini kabul etmediğini, bir sömürü düzene dönüştüğünü ve bunu yönetmek için kapitalist sistemin enstrümanları kullanmaya çalışanların ne kadar hata yaptığını anlatan bir kitaptı. Fakat baktım ki iş biraz şerazesinden çıktı bütün dünyada, İktisada Yeniden Giriş diye bir kitap yazdım. Onun da gelirini Topkapı Üniversitesi'ndeki öğrenci kulüplerine bağışladım.
Öğrenci kulüplerinize de değineceğiz aynı şekilde.
Tabii son bir kitap daha yazdım, hayatına değer kat diye. Onu da Darüşşafaka'daki kıymetli çocuklarım.
O biraz daha rehberlikle ilgili zannediyorum.
İçinde iktisat da var. Ya iktisat hayatın her yerinde var ya.
Aslında her alanda var zaten. Evet.
Doğru, doğru.
Evet. Şimdi tabii yeni değişen ihtiyaçlarla birlikte sizin kitaplarınız elbette şekilleniyor.
Ha İngilizceye de çevirdim bunları ki yabancılar bizim yaptığımız hataları yapmasın diye yabancı dostlar. O da dünyada şu an Amazon'da satılıyor bu kitaplar. O da iyi bir şey.
Çok sevindirici. Değişen koşullarla birlikte dediğiniz gibi hem ekonomik sistem hem kültürel sistem tabii ki elbette globalleşmeyle birlikte ülkeler birbirinden etkileniyor. Zaman zaman örnek alıyoruz ve yeni açılan bölümler de oluyor elbette.
Doğru, doğru, doğru.
Üniversitelerde buna kendilerini ayak uydurmaya çalışıyorlar, dijitalleşmeye çalışıyorlar.
Çok var efendim.
Sizde peki bu yıl özellikle açılan yeni bölümler var mı?
Vallahi şöyle, bu yıl açılan en elektronik olansa İngilizce bölümünü çok bekledim. İngilizceyi özellikle çok bekledim. Çünkü ülkemize bir göçmen akını var. Çok ciddi bir göçmen akını var ve bu bir gerçek. Fakat hep aklıma şey geliyor. Bir CEO ile bir insan kaynakları müdürünün kavgası. İnsan kaynakları müdürü diyor ki eğitim veriyoruz, ondan sonra başka yere gidiyorlar diyor. CEO da diyor ki eğitim vermeden burada kalmalarını tercih mi edersin diyor. Şimdi biz döndük dolaştık peki biz bu işe bir el atalım Topkapı Üniversitesi olarak. Madem ki ülkemize çok sayıda yabancı geliyor ve bunların çocukları var. Onları eğitimsiz bırakamayız.
Yani biz mecburuz Türkiye'ye gelip zorunlu yerleşen ya da isteyerek yerleşen kişiler varsa veya dünyanın herhangi bir yerinde Latin Amerika'dan veya Güneydoğu Asya'dan gelenler varsa biz onlara düzgün eğitim vermek zorundayız ve Türkçe imkansız. İngilizce beynelmilel kabul edilmiş bir lisan. Dolayısıyla İngilizce bölümünü açarak hem burada okuyanların yurt dışında iş bulmasını hem de yurt dışındakilerin burada iyi bir eğitim alarak belki de ön yargılarını üniversitenin kampüsü içerisinde değiştirerek, sevgiyle sararak onları bazı acı gerçekleri tatlıya dönüştürme serüvenine çok uzun bir yolculuk bu. O yüzden Türkçe bölümlerimizin tamamını İngilizce bölümü olarak ayrıca açacağız. Yani Türkçe bölümleri kapatmıyoruz. Her bölümün Türkçesi İngilizcesi olacak. Her bölüm Türkçe, Türkçemizi seviyoruz. Türkçe çok önemli bir lisan. Dünyada da önemli bir lisan ve hakikaten çok önemli bir Türk devletleri grubu da var. Ve bu Türkçeleri birbirine yakınlaştırmamız lazım. Onu kabul ediyorum. Ama Türkçe, İngilizce bölümleri açarak da uluslararasılaşma anlamında önemli bir adım attığımızı düşünüyorum ve tek başımıza bir sorumluluk alıyoruz burada. Diğer üniversiteler de alıyor biliyorum. Burada diyoruz ki buraya gelenleri eğitimsiz bırakmayacağız. Eğitimsiz bırakırsak daha büyük tehlike.
Bir de burada sonuçta eğitim alıp tekrar kendi ülkelerine dönen öğrenciler de hem bizim kendi kültürümüzü ve de dilimizi de aslında götürmüş oluyor bir nevi.
Doğru. Zaten Türkçe öğrenmek mecburiyetindeler belli bir seviyeye kadar.
İmzayı taşıyorlar. Evet, evet.
Onu da kendi üniversitemizin içerisindeki kampüste o Türkçe dersleriyle onları güçlendiriyoruz. Çeşitli kuruluşlarda anlaşmalarımız var ama bizim iyi niyet elçimiz olarak tabii ki yurtlarına dönmeleri, yurtlarına dönmüyorlarsa bile nereye giderlerse gitsin Türk bayrağını taşımalarını arzu ediyoruz tabii. Bu bizim için hem gurur vesilesi oluyor hem de insanlıktır. Yani illaki hani bir şey verdim karşında bir şey alacağım diye düşünmüyorum. Yani bizle alakalı olumlu bir düşünce dünyanın bir yerine gitmesi iyi niyet elçiliği olarak adlandırılabilir.
Bir de sizin sürekli eğitim merkeziniz var. Burada şimdi öğrencileri konuştuk ama sürekli eğitim merkezlerinde de 7'den 70'e herkes eğitim alabiliyor.
Doğru.
Buradaki eğitimlere ve buradaki sizin çıkış noktanıza da biraz değinebilir miyiz?
Şimdi çok enteresan. Sorbonne Üniversitesi'nin kuruluş hikayesi ilginçtir. O zamanlar Papa'dan müsaade almadıkça üniversite açılamıyormuş. Biliyor musunuz? O kutsuyormuş, öyle açılıyormuş. Fakat kral da biraz şeyle gerilimli. Demiş ki öyle bir eğitim kurumu kurun ki biz diploma vermeyelim ama millete eğitelim. Sorbonne Üniversitesi'nin ortaya çıkışı aynen böyle. Çok ilginç bir şekilde herkes eğitiliyor. Yani 7'den 70'e vatandaşlar geliyorlar, her türlü bilimi dinliyorlar. İlginç bir şekilde yani en ağır bilimlerin bile çok iyi anlatıcıları olduğu zaman gidip dinliyorsunuz. O yüzden ben kendi mesela iktisada giriş derslerini ben veriyorum. En yaşlı hoca benim iktisatta şu an. Ondan sonra 54 yaşındayım, bakmayın öyle genç durduğuma. Ve benim hoşuma gidiyor. Niye? Çünkü çok iyi öğrenince basit anlatabiliyorsunuz. Dolayısıyla oradan da biraz yani dünyada birçok Darülfünun, El-Ezher, Sorbonne, çok iyi bildiğimiz şeyleri çok rahat anlatabilme kabiliyetinden yola çıkarak sertifikalandırıyoruz. Yani toplumun herhangi bir kesiminde herhangi bir kişi çok önemli bir sorunun reçetesini yazabilir hale geliyor. Sürekli eğitim merkezini, müdürü de zaten aynı hanımefendi hocamız, o da benimle aynı şeyde, zihniyette, bu hale getirdik. Yani derde deva oluyor sürekli eğitim merkezi. Sadece hani tamam sen bundan uzmansın, ah hadi git işte iş yap, yok öyle bir şey yok. Yani biz kesinlikle emin oluyoruz ki sürekli eğitim merkezinde vatandaşa, evrene, topluma, Türkiye'ye, bilime bir çare çıkacaktı. Dolayısıyla akademiyle sürekli eğitim merkezi hep temas içerisinde. Yani dışarıdan hocalar da geliyor, içerideki hocalar da katılıyor. Bu etkileşim sayesinde Topkapı SEM'den lisans alan birisi gönül rahatlığıyla diyor ki tamam ben bu işin uzmanı oldum. Ama akademinin en yüksek mertebesi doktoradır.
Evet. Şimdi az önce uluslararasılaşmaya değindik.
Onu da söyleyeyim yani.
Onunla ilgili bir konuyu da atlamak istemiyorum. Uluslararası işbirlikleri de çok önemli.
Evet.
Sizin grup şirketlerinizin de, sonuçta üniversitenizin de vardır diye tahmin ediyorum yurt dışı ile bağlantılı ilişkileri. Bunların öğrencilere yansıması nelerdir ve bu ilişkiler nasıl kuruldu?
Büyük bir atılım yaptık. Yani her üniversitede olduğu gibi bizim de yüzlerce anlaşmamız var ama ben üniversiteye gelir gelmez şunu dedim. Yani imzaladığımız ama çalışmayan anlaşma istemiyorum. Dolayısıyla ilk yaptığımız anlaşma sağ olsun Genel Sekreterimiz Bora Gündüzyeli, ben ve Mütevelliyet Başkanımızın yaptığı bir Latvia ziyaretinde Latvia Teknik Üniversitesi ile muazzam bir anlaşma imzaladık. Şöyle oldu. Biz de 2 sene Meslek Yüksekokulu'nda teknik bilimlerden mezun olan gençler 4 yılı orada tamamlayabiliyorlar bu.
Yani bizdeki dikey geçiş sınavıyla geçebildiği gibi orada direkt mi geçebiliyor?
Kesinlikle, kesin. Direkt geçiyorlar ve orada yaşıyorlar, öğreniyorlar. Müthiş Avrupa Birliği projeleri var. Çok hoşuma giden bir şey oldu. Fiber optik kablonun içerisinde yaptıkları bir düzenekle tam ne kadar ince olduğunu tahmin edebiliyorsunuz. Bir bilgiyi normalinden 10 katı hızla karşı tarafa eriştirme üzerine bir proje yapıyorlardı. Biz de içine düştük. Ondan sonra mütevelliyet başkanımızla. Tabii projenin başındaki kişi bununla alakalı bilgi sahibi olmamıza şaşırdı. Ondan sonra ya dedi, Türkler dedi biliyorsun dedi, bizim normal vatandaşımızın bildiği işte sen nasıl yaptığını anlat dedik. Çocuk anlattı tabii, çok ciddi bir iş ve Avrupa Birliği'nden çok ciddi fonlar almışlar. Bizim de hemen aklımızda bir kıvılcım oluştu ve orada o gün o anlaşmayı imzaladık. İyi ki de imzaladık. Yani biz üniversite olarak daha çok inovasyon, Ar-Ge, tasarım, yüksek teknoloji bunun üzerine eğiliyoruz. Ama sosyal bilimleri unutmuyoruz tabii. Onlar da temel bilimleri oluşturuyor. Böyle bir nasıl diyeyim hani tıpla feni, sporu, müziği, sanatı, tasarımı, mimarlığı birleştiren, harmanlayan bir atrium Felsefesiyle Floransa'nın yükselişi nasıl olmuş? Ondan sonra onun gibi böyle bir yükseliş yaratmaya çalışıyoruz.
Peki bunun sektörlere yansıması nasıl? Sektörel işbirliklerinize değinsek.
Tabii Türkiye İhracatçılar Meclisi ile zaten çok yakın işbirliği. Ben bizatihi zaten Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin içerisinde şöyle diyeyim size, yani 30 yıla yakındır varım. Bu arada meslek kuruluşlarıyla yakın alakadarım. Ben zaten bizatihi çok sık proje yapıyorum. Ama özellikle İstanbul ve İstanbul'un çevresine, şöyle diyeyim, sanayi bölgelerinden tutun da ticaret odalarına kadar çok ciddi işbirliklerimiz var. Sürekli eğitim merkezinde çok daha fazla sayıda var. Ama şimdi mühendislik fakültemizi yeniden yapılandırdık. Dolayısıyla biraz daha uluslararası alana, biraz daha dijital dev markalara doğru doğru kayıyoruz. Yeni projelerle ilgili şimdi söyleyemiyorum. Ondan sonra aman hoca her yerde anlatma diyorlar. Ondan sonra ama hani Topkapı Üniversitesi kendinin ne olduğunu biliyor. Zaten en önemli öğreti bu. Ama nereye gideceğini de biliyor. Yani biz mesela buradan 10 sene sonra nerede olacağımıza dair planları şimdiden yaptık. O yüzden işte o onu yapmış, bu bunu yapmış, tebrik ediyoruz. Hiç bizim için sıkıntı değil. Yani güzel iş yapan meslektaşlarımızı ve üniversitede alkışlıyoruz. Ben ne zaman bir fuara gitsem benden sakın şunu beklemeyin diyorum. Topkapı Üniversitesi herkesten iyidir. Hayır, buradaki bütün üniversiteler saygındır. Ben farkımızı anlatıyorum bir tek. Yani başkalarında olmayan bir şey varsa ben onu anlatıyorum. Çünkü diğer üniversitelerde de çok arkadaşım var, rektörler arkadaşım. Canla başla işler yapmaya çalışıyorlar. Kimse Türkiye'nin eğitimiyle alakalı, özellikle üniversite eğitimiyle alakalı moralini bozmasın. Öyle şeyler yazıyorlar ki işte şöyle kötü, böyle kötü. Hayır kardeşim. Liseden gelen, ondan sonra işte gördüğünüz sınav sonuçlarını, gelen çocuklarımızı biz üstün bir gayretle arzu edilen seviyeye çıkarmaya çalışıyoruz. Daha ne istiyorsunuz? Yani bu çok kolay bir iş mi yani?
Evet, şimdi son dakikalarımıza giriyoruz. Akademik konuları da dinledik aslında. Yurt dışı bağlantılarını, öğrencilere sunulan imkanları dinledik ama biraz tabii çok var.
O tek bir tanesi. Daha çok var yani.
Çok daha uzun olsa süremiz çok isteriz ağırlamak.
Tabii.
Ders dışında yapılan öğrencileri geliştirmek için yaptığınız bu faaliyetleri, sosyal kültürel çalışmaları da böyle birkaç cümleyle alabilir miyiz?
Ya şans eseri ben başarıların içine bir anda oturdum. Çünkü spor kulüplerimiz ve spor takımlarımız sürekli başarı elde ediyorlar. Ya birinciler ya ikinciler. O yüzden ben şunu benimsedim. İyi giden işe parmağımı sokup mükemmel hale getirmeye çalışmıyorum. Bozarım çünkü. Dolayısıyla orada işleyen bir sistem var ve sistemin özgürlük olduğunu anladım. Topkapı Üniversitesi'nin sınırları içerisinde biz gençlere özgürlüğü öğretiyoruz. Özgürlüğün yanında özgür iradeyle erişkin insanların kendi lehlerine doğru karar alabileceklerini aşılamaya çalışıyoruz. Yani sürekli olarak bir rehber, sürekli olarak bir nasıl diyeyim onlara şunu yapma bunu yap diyen bir ortam yok burada. Her şey serbest. Özgür iradesiyle gençler diyor ki ben bunu istiyorum ya da bunu istemiyorum diye. Çalışma standartlarımız da böyle. Standartları koyuyoruz. İnsanlar özgür iradeleriyle onu yapma ya da yapmamakla serbestler. İlhamın mesaisi yok dedik. Mesai bizde 24 saat ama şöyle, isteyen istediği saatte gelir, Ama görevlerini yapar. Bu görevleri biz kontrol ederiz. Ama hiç kimseyi cenderin içine sokup kart bastırmayız. İşte 8'de geleceksin, 6'da çıkacaksın. Biz böyle bir öğretim üyesi, böyle bir idari personel istemiyoruz zaten. Dolayısıyla öğrenciler de bunu gördükçe diyorlar ki geleceğin çalışma ortamı Topkapı Üniversitesi'nin kampüs sınırları içerisinde. Ve çocuklara şunu söylüyorum son cümle. Bakın dışarısı vahşi. Hayat öyle bir şey. Siz burada bize çok şikayet ediyorsunuz. Kurallar, kanunlar var diye. Dışarı çıktığınızda anlayacaksınız ki biz sizi buna hazırlıyoruz. Biz sadece ufak bir kısmını gösteriyoruz. Hayat bir kurallar manzumesi ama özgürlük paha biçilmez. Dolayısıyla burada verdiğimiz özgürlüğün kıymetini bilin. Çünkü özgür iradenizle dışarıya gittiğinizde güçlü olabilmeniz için üniversite yılları boyunca bu özgür irade işine inanmalı ve ona göre davranmalısınız diyor.
Evet, şimdi bir vakıf üniversitesi, muhakkak öğrencilerimiz merak ediyorlar. Tercih kılavuzunda da zaten detaylı yer alacak ama böyle burs imkanlarınıza da çok kısa değinir misiniz?
Ve burs imkanı tercih bursundan tutun da ondan sonra muhtelif burslara kadar var. Ama biz şunu yapmıyoruz kimseye. Ya paran yok mu o zaman kusura bakma falan. Öyle bir şey yok bizde. Çocuğun başarısı, nereden geldiği, bazen hangi savaşlardan çıktığı. Yani bilmiyoruz ki karşımıza gelen insanlar. Biz oturuyoruz, konuşuyoruz. Nedir derdin, ne oldu? Buraya kazandın. Maddi imkansızlığın mı var? Peki gel oturalım bir uzlaşalım diye. Çünkü sonuçta biz büyük bir maliyetin altındayız biliyorsunuz. Eğitim maliyeti inanılmaz. Yani bilgisayarlardan tutun da masaya, sandalyeye kadar %324 civarında artış göstermiş.
Son dakikamız, buyurun. Evet.
İktisatçı olduğumuz için artık bunu biliyoruz. Bazı ürünler %550'nin üzerinde artış göstermiş. Biz uzlaşıyoruz. Normal YÖK'ün kabul ettiği burslarımız var. Ama biz bunların haricinde kaldığı insanlar gelmesinler. Hayır, biz insanları kucaklamaya hazırız. Sadece ve sadece meramlarını samimiyetle anlatsınlar yeter.
Yardımcı olacağız diyorsunuz, evet.
Oluyoruz da zaten yani.
Muhakkak. Çok teşekkür ediyorum. Verdiğiniz bilgiler için sizi ve üniversitenizi tanımaktan dolayı çok mutlu olduk.
Sağ olun efendim.
Tercih rehberinin burada sonuna geldik. İstanbul Topkapı Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Emre Alkin bizim konuğumuzdu. Öğrencilere rehber bilgiler paylaştık, üniversitelerini tanıdık. Detaylı merak eden öğrenciler internet sitesinden de araştırabilirler. Yayından görüşünceye dek hoşçakalın.